Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere Relax'ın koşu bandının kurulumunu göstermek istiyorum. Şimdi ürünümüzü açalım. İçerisinde neleri yapacağımızı gösterelim. Kutumuz böyle korunaklı bir şekilde geliyor. Kutumuzun içerisinden böyle bir şey çıkıyor. Bir tane kumandası. Bu şekilde bakımları için. Bir tane de alyanımız çıkıyor. Bir tane de kullanım kılavuzumuz var. Kurulumunda bize yardımcı olacak. Şimdi gelin cihazı çıkartalım. Cihazımız bu şekilde. Prize takacağız. Ardından kumandası da var zaten. Alyanla sıkacağımız yerleri sıkacağız. Ve çalışırken görüntüleyeceğim. Kurulumu çok basit. Bu içerisinden çıkan iki tane vidayı alıyoruz buraya. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve şu yan taraflara alyanla birlikte sıkacağız buraları. Ürünün içerisinden çıkan bu parça şuraya yerleştiriyoruz şu şekilde. Bu telefon standı. Telefonunuzu buraya yerleştirebiliyorsunuz. Cihaz çalışırken şu alt alta 3 çizgi olan yere bastığınız zaman gördüğünüz gibi değiştiriyor. Bu kaç kilometre gittiğinizi gösteriyor şurası. Burası kaç kalori yaktığınızı gösteriyor. Tekrardan bastığınızda zaman kaç dakika olduğu ve tekrardan bastığınızda hıza geçiyor. Hızını zaten buradan ayarlıyordunuz. Bu şekilde de ne kadar kilometre gittiğinizi, kaç kalori yaktığınızı görebilirsiniz. Cihazın şöyle alt tarafında şurada gördüğünüz gibi tekerlekler var. Arka kısımdan kaldırıyorsunuz. İstediğiniz yere kolayca çekebiliyorsunuz. Ürün geldiğinde pilsiz olarak geliyor. Pilini sizin yerleştirmeniz gerekiyor. Pilini yerleştirip ürünü çalıştırmayı deneyelim arkadaşlar. Pilimizi yerleştirdik. Bu düğmeye bastığımızda cihaz otomatikman çalışıyor. Hızını arttırabiliyoruz. Kaç kademe artıyormuş bakalım.
En son 8 kademeye kadar geliyor. Şu şekilde. Bir de şöyle bir şey belirtmek istiyorum. 3 düğmesine bastığınız zaman direkt kendini otomatikman durduruyor cihaz. Bu da güzel bir özelliği. Cihazın kurulumu gayet kolay arkadaşlar. Sadece bu aşağı yatık bir şekilde geliyor kutuya sığması için. Şurada iki tane vida koyuyorsunuz. Bu vidayı yerleştirdikten sonra cihazınızı prize takıp kullanabiliyorsunuz. Siz de böyle bir cihaz aldıysanız ve kurulumunda zorluk yaşıyorsanız videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, takip etmeyi ve kafanıza takılan soruları yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.